Bereket çarşıdan pazardan satın alınan bir şey değildir. Huzur da çarşıdan pazardan satın alınan bir şey değildir. Bereket de Allah tarafından verilen, kazancına bereket Allah tarafından verilen bir şeydir. Mutluluk da Allah tarafından verilen bir şeydir. Şimdi bereket de mesela şükrederseniz artırırım diyor Mevla Teala. Bir bu aklıma geldi bu soru sorulurken. Yani şükürsüzlükten dolayı bereketsizlik olabilir. Yani neyimiz var ki, onun şuyu var, bunun buyu var dersek bu bir şükürsüzlüktür. Bugün ekmek bulup yiyemeyen insanlar var. Açlıktan bir et, bir deri, bir kemik kalmış kişileri görüyoruz. E şimdi sen yediğin yedik, yemediğin arkanda dolabında neyin var diyorsan bereketsizliğin sebebi bu olabilir. İbadetsizlik bereketsizliğin sebebi olabilir. Yani